Trabzonspor'a Bakış YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli izleyenlerimiz, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra da bildirimleri açmayı ihmal etmeyin hatırlatmasını yapıyoruz. Değerli izleyenlerimiz, maçın yorumuna geçmeden önce şu içimden gelen duyguları ifade etmek istiyorum. üç dört video önce bir e, konu başlığı seçmiştik ve bir anketten bahsetmiştik. Ve ankette Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını değerlendirmişti bir ulusal televizyon kanalımız ve bunu böbürlene böbürlene anlatmıştı ve şunu sormuştu. Şampiyon kim olacak bu sezon? Trabzonspor mu, Fenerbahçe mi? Ve ankete katılanların yüzde elli üçü Fenerbahçe şampiyon olacak demişti. yüzde kırk yedisi Trabzonspor olacak demişti. Şimdi hemen kendi içimden, yüreğimden geçen şeyi söyleyeyim. Hadi bir daha anket yapın. Bir hafta önce yüzde elli üç şans verdiğiniz takımı bakalım bu hafta kaç şans vereceksiniz? Gerçekçi olmak lazım. Hayalci olmamak lazım. Hayal satmamak lazım. Trabzonspor bu sezon ligin ikinci yarısından itibaren açık ara şampiyon olmayı hak etmiş bir takım. üç hafta üst üste berabere kaldı. Arada da bir mağlubiyet var diye Trabzonspor'un şampiyon olamayacağını düşünenler, hayal edenler gerçekle bugün yüzleşmiş oldular. Hadi yapın anketinizi. Bugün bir daha sorun. yüzde doksan dokuz nokta dokuz Fenerbahçe çıkartın. Hadi bakalım. Yani sonuç olarak şunu söylemek lazım. Trabzonspor bu sezon şampiyonluğu anasının ak sütü gibi helal bir şekilde kazandı ve bugün de bir bayram yaptı. Bugün bir bayramımız daha var. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıl dönümü ve dünyadaki çocukların tek bayramı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Ve bugün ayrıca Trabzonspor'un galibiyetini kutlarken önümüzdeki hafta atacağımız şampiyonluk turunun da hayalini kurmaya başlıyoruz. Artık bütün ipler elimizde. Artık dört haftalık bir dilim kaldı ve Trabzonspor önümüzdeki hafta Antalyaspor'la karşılaşacak ve alacağı bir puanla şampiyonluk turunu atacak. Tabii ki Trabzonspor için hedefi küçültmek diye bir şey söz konusu olamaz. Antalyaspor'u Trabzonspor inşallah yenerek şampiyonluk turunu atacak. Ve suni gündem oluşturmak suretiyle bir anlamda Trabzonspor'u dikkate almayan ya da hakaretvari bir şekilde Fenerbahçe ile ankete sokanlar Herhalde derslerini bugün yeteri kadar almışlardır. Yüzleri varsa tabii ki. Evet, Trabzonspor sayesinde bugün iki bayramı bir arada yaptık. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm dünya çocuklarına armağan eden Atatürk'ü sevgi, minnet ve şükranla da anıyoruz. Evet, Trabzonspor için bu karşılaşma zor geçti, zor başladı. Ama maçın başlangıç düdüğünden itibaren o zorluk ortadan kalktı. Trabzonspor gerçekten ilk başlayış düdüğünden itibaren sahaya ağırlığını koyan bir takım görüntüsü ortaya koydu. Ve daha maçın başında kazandığı penaltı ki e, V A R hakemlerini de tebrik etmek lazım. Özellikle ikinci penaltı tekrarında rakip oyuncunun ceza sahasına erken girdiğini ve erken giren o rakip oyuncusunun oyuncunun da kalecinden dönen topa müdahale ettiğini tespit ederek penaltının tekrarını sağladı. Evet, penaltıyı Abdülkadir Ömür attı, ilk penaltıyı. Ben şahsen şaşırdım neden Abdülkadir Ömür atıyor diye. E, Bruno Peres'in de atmasına şaşırdım. Yani benim kafamdaki tek düşünce Başakşehir takımında da penaltıları kullanan Edin Visca'nın penaltı atmasıydı ama öyle bir karar çıkmadı. Sonuçta Trabzonspor bir sıfır öne geçti. Biz bu kanalda ve Çay T V'de yaptığımız programlarda hep şunu söyledik. Trabzonspor'un kanatları çalışsın, Cornelius leblebi gibi gol atar. Bugün de sağdan Edin Visca bir orta yaptı. Altı pasın üzerinde Cornelius kafayı vurdu ve Trabzonspor skoru iki sıfır yaptı ve maçı büyük oranda o anda bitirdi. Sonrasında Trabzonspor adına ilk otuz dakikada yine oyunun hakimi görüntüsündeydi ama otuzuncu dakika ile kırk beşinci dakika arasında Trabzonspor'un performansı başladığı anda, maçın başladığı andaki görüntüsünden uzaktı ve ilk yarı o şekilde bitti. İkinci yarıda Trabzonspor özellikle otuzuncu dakikalardan sonra orta sahanın direncinin düşmesi, iki sıfır öne geçtiğiniz bir maçta rakibinize karşı yeteri kadar kontratak bulamamış olmasından etkilenmiş olsa gerek Abdullah Hoca iki değişikliğe gitti. Belki penaltıyı kaçırdığı için morali bozuk olan Abdülkadir Ömür'ü alıp Bakasetas'ı oyuna koydu. Diğeri ise Kouassi'yi çıkartıp Djaniny'yi oyuna sokması oldu ki bana göre doğru hamlelerdi. Trabzonspor daha rahat hücuma çıkmaya başladı. Daha rahat kontratak geliştirmeye başladı. Ve bunun neticesinde de Trabzonspor bir pozisyon buldu. Gerçi offside nedeniyle e, pozisyon durduruldu ama pozisyon devamında kaleci kurtardı. O pozisyonda offside yoktu. Yani o güzel bir organizasyondu.
Daha sonra işte Djaniny bir gol daha atarak üç sıfır yaptı skoru. Ve üç sıfırdan sonra Trabzonspor takımında biraz oyunu boşlamak, biraz maçı nasıl olsa aldık izlenimi ortaya çıktı. Adana Demirspor'un da zaman zaman Trabzonspor kalesine geldiğini ifade etmemiz gerekiyor ve o dakikalardan sonra Adana Demirspor'un yaptığı baskı neticesinde ceza sahasının önünde kazanılan bir serbest vuruşu Vargas gerçekten çok güzel bir şekilde vurarak takımı adına e, skoru üç bire getirdi. Abdü, e, Uğurcan Çakır için de şunu söyleyelim. Son iki golünü de serbest vuruştan yedi. O da onun biraz şanssızlığı ama yapılacak bir şey yoktu. Uğurcan özellikle ilk yarıda çok kritik bir top kurtardı. E, onu da tebrik etmek lazım o kurtarışından ötürü. iki sıfır iken yapılan bu kurtarış gerçekten önemliydi. E, tabii Adana Demirspor'un da bir tane direkten dönen topu vardı. Sonuç olarak çok zevkli, çok akıcı, çok keyifli bir maç oldu. Ve maçın neticesinde maçın favorisi olan, kadro kalitesi olarak Türkiye Süper Ligi'nin en iyi takımı olan Trabzonspor maçı kazandı. Adana Demirspor'u da kat-, e, kutlamak lazım. Gerçekten çok güzel mücadele etti. Oyunun e, zevkini arttıracak şekilde e, sahaya performanslarını ortaya koydu futbolcular ve sonuç olarak da e, Trabzonspor kazandı. Şunu da söyleyelim, Adana Demirspor'un bu sezon ilk kez maçında, bir maçında bu kadar seyirci vardı. Onlar da, Adana seyircisi de şampiyonu izlemek istediler ve şampiyonu izlediler. Gerçekten güzeldi, atmosfer de güzeldi. Hani maç içerisinde zaman zaman e, bazı e, istenmeyen olaylar olmuş olsa da bu her statta olabilecek şey. E, ama e, sonuç olarak e, çok da ileriye gitmeden e, olaylar dindi ve sonuç olarak Trabzonspor şampiyonluk yolunda en önemli virajı, en önemli finalde geçmiş oldu. Ve Trabzonspor için artık önümüzdeki Antalyaspor maçı şampiyonluk maçı. Evet, aylardır, yıllardır beklenen şampiyonluk maçını Trabzonspor Akyazı Stadında önümüzdeki hafta sonunda oynayacak. Ve gerçekten o ana şahit olmak, o anı görmek, o anı hissetmek, o anı yaşamak inanılmaz bir duygu. Ve tüm Trabzonspor taraftarları bu duyguyu yaşamayı ve bu duyguyu yaşayarak mutlu olmayı fazlasıyla hak etti. İnanıyorum ki Trabzonspor bu mutluluğu önümüzdeki yıllarda da bu taraftarlarına yaşatacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle birlikte videomuzun sonuna gelirken şampiyon Trabzonspor demekten büyük onur duyuyoruz, büyük mutluluk duyuyoruz ve önümüzdeki haftaki videomuzda bunu bağıra bağıra söyleyeceğiz ve bağıra bağıra yüreğimizde hissedeceğiz. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya kadar hepinize Trabzonspor'un sevgisiyle dolu bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.